El-Bâsıt, Allah'ın güzel isimlerinden biridir ve açan, genişleten, ferahlatan anlamına gelir. Allah, dilediği kullarına rızkı bol verir, kalplerini imanla ferahlatır ve onları ilimle, hikmetle donatır. Zorluk içinde olan kullarına genişlik veren O'dur. Rızkın artması, iç huzurun gelmesi, ruhsal daralmanın sona ermesi hep bu ismin tecellisidir. Kur'an'da Allah dilediğine rızkı genişletir buyrularak bu manaya işaret edilir. El-Bâsıt ismi sabah vakitlerinde Ya Basıt diyerek zikredildiğinde hem gönül ferahlar hem rızıkta bolluk olur. Bu isme iman eden kul umutsuzluğa düşmez. Allah'ın her darlıktan sonra genişlik vereceğini bilir. Gönül genişliği, affedicilik, hoşgörü ve sabır gibi güzel ahlaki özellikler bu ismin yansımasıdır. Modern dünyada daralmış ruhlar için El-Bâsıt, kalpleri açan bir umut kapısıdır. Darda kalanlara yardım eden, ruhları aydınlatan ve çıkış yolları gösteren yüce bir sıfattır. El-Basıt'ı bilen kişi, Rabbine güvenerek hayatın zorluklarına karşı güçlü olur.